Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Uzun zamandır böyle mutfak tezgahımın üstüne baharatlık arıyordum. Yine birkaç ihtiyacım vardı. Onlara bakmak için züccaciyeye gittim. Birkaç da ürün aldım ama ondan önce sizlerle birlikte şöyle gidelim, bir züccaciye turu yapalım. Daha sonra da aldıklarımı birlikte açalım. Güzellikler, ben şimdi A V M'ye geldim ama her yer kapanmış. Bir şurada ayakkabıcı var. Allah Allah. İnşallah benim züccaciyem kapanmamıştır. Hani burası böyle çok büyük bir A V M değil. Yani mahalle arası bir A V M ama hani bu kadar kapalı alan yoktu. Ben şu an şaşkınlıklar içindeyim. Hadi bakalım. İnşallah benim züccaciyem duruyordur. Çünkü çok seviyorum orayı ben. Hah, bu da bozuk mu? Hah, yok, çalışıyormuş. Hadi bakalım. Evet, bakıyorum. Açık. <laughs> Çok mutlu oldum gerçekten. Çünkü burada çok güzel şeyler oluyor. Esse ve yanında Esse'nin yan mağazası. Hadi bakalım gezelim şöyle bir keyfimize bakalım. Evet, şimdi mutfak ürünlerine bakalım isterseniz. Şöyle bambum ürünler on dokuz liradan on beş liraya inmişler. Hemen aşağıda şöyle göstereyim, kesim panoları yirmi liraya küçük olan, yirmi beş lira ise büyük olanın fiyatı. Bulaşıklık var şöyle yetmiş dokuz lira. Mesela bu da baharatlı gibi ama ben ağzı kapalı istiyorum işte. Bakın şu suluklar da gerçekten çok şık görünüyorlar. Çok ince bir camı var, otuz lira. Yine şöyle baharatlıklar ama dediğim gibi ağzı kapalı olsa daha iyi olur, yetmiş liraya. Şöyle yirmi lira peçetelik, otuz beş lira şu set. Bakalım, açılabilen meyve sepeti altmış iki liradan elli liraya inmiş. Kahve setleri altılı yüz lira. Ha, şunlar da çok şık değil mi? otuz beş lira. kırk lira yine bir set. yüz yirmi dokuz lira. Evet, gelelim bu kısma. Burada da şöyle kaşıklar var. Bunların tanesi on T L. Aşağıda kupalar, sade kupalar sekiz lira fiyatları. Hemen ilerleyelim. Ha, bir de şurada tepsiler vardı. İsterseniz bir de tepsilere bakalım. on lira aşağıdaki tepsilerin hepsi. Şöyle minik tepsiler ve kahve tepsileri sekiz lira. Şu otuz lira. Üsttekilerin hepsi de yirmi beş lira. Evet, şöyle gezinelim isterseniz.
Şu aşağıdakiler on T L arkadaşlar. on beş T L fırça. Ee, tabaklar ama baharatlık göremedim. Aslında burada baharatlık vardı ama nereye gittiler bilmiyorum. <laughs> Şöyle puantiyeli tabaklar var. Set halinde altılı fiyat yetmiş lira. Bakalım başka baharatlık. Çok güzel baharatlıklar vardı ama kalmadı sanırım. Şu üçlü set yirmi lira. Yine yaprak desenlileri de var. Şöyle tam yaprak var. on beş lira tanesi. Ama bunlar da çok farklı ve güzel görünüyorlar. Bir de şöyle tuzluklar. Bunların fiyatı da on iki T L. Şunları sevdim baharatlık olarak. Tanesi on sekiz lira. Ama böyle iç göstermesi aslında daha iyi olur. Hani iç gösterince tezgah üstünde karışık gibi durabilir. Ama onun haricinde çok güzel görünüyorlar. Şöyle yastık kılıfları. Yine böyle krem renklisi var. Çok güzeller ya. Yine şu şekilde olan. Şu tam benim koltuklarımın <laughs> rengi. Home Sweet Home yazıyor şöyle. Yine aşağıda bir sürü böyle farklı farklı desenliler var. Üstte de püsküllü şöyle yatak örtüleri var. iki yüz elli iki yüz kırk santim. Gündelik hem de püsküllü. Gayet güzel görünüyor. Burası daha çok e, mutfak ürünüydü. Burayı tekstile çevirmişler. Bunlar da gerçekten hoş ve güzel görünüyor. Dikkatimi çektiler. Bunların fiyatları yazmıyor. Birazdan öğrenir. Sizlere söylerim. Şöyle Türk kahvesi seti var. Yalnız tam Osmanlı değil mi? Çok hoş, çok güzel görünüyor. yüz lira. Yani bu setlere göre gayet uygun fiyatlı. Yalnız ben bir de şuna bayıldım. Çok güzel. Şunlar da kırk liradan yirmi beş liraymış arkadaşlar. Ha mesela şu baharatlık çok güzel. yirmi beş lira. Hani bu tarz bir şey olursa benim için çok iyi olur ama böyle tabii altın sarısı değil. Yine otuz lira fiyatı. Şunlar da çok şık. Gerçekten tam güzel lokumluk olur. otuz lira. Şu görmüş olduğunuz tepsi otuz beş lira. Şu kuşlar da çok güzel. Yine buradaki tepsi yirmi beş lira. Hemen şu, şunun kenarları daha farklı ondan herhalde seksen lira. Bu büyük altın sarısı fanuslu kek kalıbı yüz on dokuz lira. Ve şöyle iki katlı setler var yirmi beş lira. Hemen bu tarafa geldiğimizde burada da aynılarının gümüş serisi var. Yine aynı fiyata. Şöyle üçlü setler var iki yüz kırk dokuz T L'ye. Yine aynı mesela yirmi beş lira bir büyüğü. Aynı şekilde şunlar yirmi T L.
Gerçekten çok güzel şeyler var. Mesela burada da salon e, takımları, aksesuarları var. Şöyle fiyatları zaten üzerlerinde rahat bir şekilde görülüyor diye düşünüyorum. Yine şunlar da çok güzel. yüz on dokuz lira. yüz lira. Şunlar da çok hoş. doksan lira. Birçok şeyde indirim var. Şu filler de çok hoş. Yine altmış T L fiyatı. Yine şöyle aksesuarlar. Son zamanlarda bunlar çok şey olmaya başladı. Moda olmaya başladı. Herkes de görüyorum bunlardan. Şöyle. Bakın üstte şöyle abajurlar var. E, şu bayağı büyük. iki yüz yirmi dokuz lira ama şu tam komodin üstü için ideal. Çok güzel ve çok şık şeyler var. Tam bu anahtarlık. <laughs> Koy anahtarını at içine bu zenci amcaya <laughs> yüz yetmiş dokuz lira. Yine yüz otuz dokuz doksan, yani yüz seksen, yüz, yüz kırk diyelim gitsin. Yine burada da böyle değişik değişik farklı farklı aksesuarlar bulunuyor. Ve burada da limon ağaçları var. Şöyle. Çok tatlı görünüyor bunlar ya. Gerçekten iç açıcı. otuz beş lira fiyatları. Buradaki çekmeceli dolaplar da çok hoşuma gitti. Gerçekten çok şık görünüyorlar. Bu kısımda da çerçeveler var. Şöyle yirmi liraymış bunlar. Aşağıdakiler otuz beş lira. Yine yukarıda şöyle hasır desenliler var. Bunlar da kırk lira. Şu şekilde çerçeveler otuz beş lira. Şurada şöyle welcome'lı anahtarlık askılıklar var. Tam yazlık bu. yirmi lira bunların fiyatı. Şöyle takım halinde üçlü set var. kırk lira. Hemen ilerleyelim. Burada kediler var. on beş lira. Yine biblolar var. Küçükler on dört, büyükler yirmi lira. Üstte de böyle kuru kafalar var. Küçükler kırk, büyükler seksen lira. Evet, şimdi gelelim bu kısma. Burada da şöyle şeyler var arkadaşlar. Şu mesela seksen liraymış. Şunlar altmış lira. Farklı farklı aksesuarlar var. Şu mumluklar yüz kırk dokuz lira. Yine şu set yüz kırk dokuz lira. Şu yerde gördüğünüz fenerler ise otuz beş lira. Keşke siyah olmasaydı, benim eve uygun değil. Ama evinize uygunsa gerçekten çok uygun fiyatlı. Burada da şöyle tatlı kupalar var. Aman Allah'ım ya. Kardan adamlı otuz beş lira fiyatları. Yine aşağıda baykuşlu olanlar var.
Şöyle. Bir de sade modeller var arkadaşlar. on beş lirada bu sade modellerin fiyatı. Şöyle bir bakalım. Bayağı da büyükmüş bu kupalar. Şöyle. Ha, şunlar da çok tatlı. Bunlar da kahve fincanı. Türk kahvesini böyle büyük içmek isteyenler için. Gerçekten güzel. Ya da mesela benim babam Nescafe'nin tadını böyle küçük bardakta almak ister. Tam da onlukmuş. Şu şekilde. Yan tarafta da böyle süs eşyaları tarzında şeyler var. İlk olarak şöyle kalemlikler var. on lira. Yine <laughs> şu kediler. Ya çok tatlı bunlar, on beş lira fiyatları. Yine bu da kalemlik sanırım, on iki lira. Hemen burada süs eşyaları yirmi lira, on beş lira. Daha çok hediyelik. Aşağıda da yine oyuncaklar var. Süs eşyaları var. Karşıda mataralar var şöyle. Şu şekilde çeşit çeşit mataralar. Burada da e, ben aslında mutfağa bir tane almak istiyorum. E, sıvı sabunluk var. Hani yanına rahat bir şekilde koyabileceğim e, sıvı sabun süngerimi rahat bir şekilde koymak için. yirmi lira bunlar ama bunun da şeyi küçük. Hani ben daha kullanışlı bir şey istiyorum. Mesela şu da çok şıkmış. Gerçekten çok şık banyo için. Fiyatı da on dört lira. Çok hoşuma gitti benim. Bakın şu da çok güzel arkadaşlar. Bayıldım buna. Bunun fiyatı da on beş lira ama gerçekten çok şık. Şöyle göstereyim. Çatlakmış gibi görünüyor ama çatlak değil. Yani al bunu mutfakta bile kullan. Bayıldım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ha, mesela benim aradığım şöyle süngerli olsun istiyorum ama tabii böyle kokoş kokoş değil. Daha sade bir model istiyorum. Yine şu da on liraymış arkadaşlar. Hemen yan tarafa gelelim. Bu kelebekliler sekiz lira. Gerçekten çok uygun fiyata düşmüşler. Ha, mesela şu da güzelmiş. Bakın yirmi lira. Şöyle, hatta fotoğrafta da var. Süngerliği falan da var üstünde. Evet, devam edelim. Daha büyükleri var. Bunlar da bayağı büyükler. Şöyle otuz lira. Farklı renkleri de var ama aşırı büyükler yani. Şurada aynalılar var arkadaşlar ya. Bunlar da on liraymış. Bayağı indirime girdi. Normalde bunların fiyatları daha yüksekti. Şu saatli olan on beş lira. Ama aynalıya sürekli hani el e, su değer. Çok kullanışlı olmaz diye düşünüyorum. Sonuçta el yıkamak için kullandığımız bir şey. Aşağıki tarafta böyle ayrı süngerlikler de varmış.
Hemen bu kısma baktığımızda burada da yine sıvı sabunlukların devamı var. on beş T L'de bunların fiyatıymış. Evet, şimdi şu kısma bakalım. Ha, bu kısımda da şöyle patateslikler, soğanlıklar var. Şöyle bir de iki katlılar var. Aslında bunlar kullanışlı olur diye düşünüyorum ben. Yine daha farklı şöyle desenlisi, renklisi olan var. Hemen bu köşeye geldiğimizde çöp kovaları. Şöyle otuz lira çöp kovalarının fiyatı. Bakın şu desenlisini hiç görmemiştim. Fileli patates soğanlıklar. Gerçekten ilk kez görüyorum. Şunlardan ben kullanıyorum. Gerçekten çok kullanışlılar. Hani yemeği saklamak için falan makineye de rahat bir şekilde atabiliyorsunuz. Hani böyle tam plastik değil, cam da değil. altı lira fiyatları. Aşağıda böyle renkli renkli. Yine daha küçük ve üçlü olanları da var. Böyle yine patateslik soğanlıkların çeşit çeşit renkleri var. Şunlar ne? Ha, kurabiyeliklerin, hani bu saklamalıkların bu şekilde daha değişik modelleri gelmiş. Ben bunları görmemiştim. Bunlar sanırım yeni çıkan modeller içerisinde. Gittiğimiz mağazanın adı Esse'ydi arkadaşlar. Bir de Instagram hesapları var. Ee, yan ürününü satan mağaza var. Esse'nin yan ürününü satan. Onun da Instagram adresi Villa Ankor. Hani oradan da ürünlere ulaşabilirsiniz. Almak isteyenler olursa diye söyleyeyim dedim. İlk olarak şöyle limon ağacından aldım. Bu bana böyle tatlı geldi. Bazıları e, kaba oluyor ama bu böyle nazik, hoş göründü gözüme. otuz beş liraydı fiyatı. Bir tane bundan aldım. Şimdi gelelim ilk poşetimize. Şöyle bir tane sıvı sabunluk aldım. Bunu annem için aldım. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle. Annem mutfak tezgahına böyle bir şey arıyordu. Sade beyaz istiyor. Çünkü tezgahı tek bir renk. Ona şöyle bir tane sıvı sabunluk aldım. Özellikle de bu yanının olmasını çok istiyordu. Şöyle bir tane de anneme sıvı sabunluktan aldım. Sıvı sabunluğun fiyatı yirmi T L'ydi. Hemen şöyle arkasına kutusunu yerleştireyim. Şimdi gelelim diğer poşete. Aslında alıp almamakta kararsız kaldım. Poşete desek daha doğru.
Hanımefendi onları sardı güzelce sağ olsun. Kırılmasın diye falan. Evet. Bu baharatlıklardan aldım. Ya çok güzel, çok şık ve orijinal bambu. Ama işte ben sadece şeyde takıldım. Ee, iç gösteriyor hani tezgahta karışık durur mu diye falan biraz kararsız kaldım. Oradaki hanımefendi de sağ olsun çok yardımcı oldu. Dedi ki sen al dedi bunu, eğer beğenmezsen istersen iade yaparız, istersen değişim yaparız. Ben de şimdi deneyeceğim bunu. Hatta inşallah birlikte deneriz ilerleyen günlerde. Bakayım güzel olursa kalır evde ama karışık gelirse gözüme bunları şey yaparım. Değiştiririm ya da iade ederim. Ve diğer poşette de yine aynı bunların devamı var. E, tanesinin e, yirmi iki lira mıydı, yirmi lira mıydı? on sekiz liraya düşmüş tanesi. Şöyle bir tane almış oldum. Hani üçlü aldım. Dedim ki bir tanesinin içerisine şeker, bir tanesine tuz, diğerine de Türk kahvesi ya da çay koyarım diye düşündüm. Hatta benim e, bundan küçük baharat setim de var. Yine bambu. Onları da çıkartırım. Takım olur diye düşündüm. Ama bir bakayım, inşallah olur, güzel olur. Şöyle hatta açayım. İçerisi de bu şekilde. Yani cam, güzel, vakumlu. Hani ben özellikle de böyle çok güzel, çok farklı modeller vardı ama gerçekten kullanabileceğim bir baharatlık istedim. Hava almasın, hani dış teması olmasın, rahat bir şekilde kullanabileyim diye bu tarz bir şeyi tercih yaptım. Bakalım birlikte görürüz nasıl olduğuna. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.